Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oğlum Ata'nın dördüncü yaşını kutlayacağız. Sabahtan hazırlıklara başladık. Ata'nın çantasını ayarlıyorum. Yedek kıyafetlerini ayarlıyorum. İlk defa bu videoda <laughs> göreceksiniz Ata'nın doğum günü kıyafetini. Bunlar yedeklerdi. Ne olur ne olmaz orada kusar, rahatsız olur vesaire diye. Atoş'umun doğum günü kıyafeti. Bu da üstü. Böyle giyecek. Altına da ayakkabısı. Bunu da dün anneannesi <laughs> zar zor bulabildi arkadaşlar. Şu an çekimi de annem yapıyor. Bunun altına olabilecek en güzel ayakkabılardan bir tanesi buydu. Bantlı tercih etmek istedim <laughs> aslında ama bulamamıştık. Ee, annem de sağ olsun dün bulmuş. Bu ayağından çıkması çok zor oluyor çünkü diğerleri tık diye çıkabiliyor. Bu George tarzı olsun, kundura tarzı olsun. Bu tam bunun altına göre oldu değil mi anne? Güzel duruyor mu?
İki gün, iki gün gezdim o ayakkabı için.
Evet, iki gün gezdik arkadaşlar.
Aradım. Aradım.
<laughs> Bunları Ata birazdan giyecek. Birazdan dedim bayağı bir sonra. Ben şimdi kuaföre gideceğim. Hazırlığımı yapacağım. Bunları buraya koyalım. Kimin ayakkabıları.
Anneannesi aldı diye yakın çekim yapayım da. <laughs>
İçine de bu zıbını giydireceğim. Uzun kollu bir zıbın. Şöyle üşümesin diye. Bunu da buraya koyacağım. Karışmasın. Yeni bez. Evet. Bu da üzerine giyince öyle bir şey, süveter tarzı bir şey. Bunu giderken giyinecek. Bunun üzerine bu olur çünkü. Değil mi anne?
Yani.
Aslında takım ceketi de var. Onu da giydirebilirim.
Siyah ceketi var mı? Lacivert ya da siyah var herhalde.
Aa, şey, deneriz, bakarız.
Çok mu? Yani.
Olursa onu giydiririm. Öyle. Şimdi ben birazdan kuaföre geçiyorum. Geldiğimde annemin saçlarını, ay saçlarını yapmış da makyajını yapacağız. Sonra bakın böyle küpeler var. Ben bu küpeleri aldım kendim için. Elbisemi giydiğimde görürsünüz artık. Çorap bulamadım. Çorap bulacağım kendime.
Ben ben de var istersen.
Aldım. Parlak kilotlu çorap.
Yok, parlak değil.
Kilotlu çorap olması lazım parlak. Neyse şimdi gideyim, o işlerimi de halledeyim. Çantamız hazır. Atoş'u da göstereyim size. Sonra ben kuaföre doğru geçiyorum. Burada magnetleri var arkadaşlar. Burada yaklaşık kırk tane, iyi ki de kırk tane yaptırmışım. Normalde yirmi kişi olacaktık. Bir tık daha büyüdük. Gazeteciler falan da gelecek çünkü bugün. Röportajı yapılacak Ata'nın.
YouTuber Ata dört yaşında diye. Arkadaşlarım.
Burada kim varmış, kim varmış? Doğum günü çocuğu varmış.
Arkadaşlarım ben doğum günü çocuk uçuyum. Çocuk uçuyum, doğum günü çocuk uçuyum de. Dişlerim fırçalanacak de. Temizlenecek de ama şu an uyumam lazım de. Suyunu içti mi anne?
Akşama hazırlık için uyuması gerekiyor.
Yok şimdi uyusun da doğum gününde uyansın. Onun bir de saçlarını diyorum şöyle güzelce bir yıkayayım. Banyo yaptırdım geçen gün. O yüzden banyo yaptırmayacağım. Sadece saçlarını yıkayacağım. Belki bandını falan değiştiririm. Bunları falan değiştiririm. Geldiğimde bütün her şeyini halledeceğiz. Tamam mı kuzum? Krem süreyim de anne beklesin, yumuşasın dudağında. Orada zaten sana işaret veriyor ortada diye.
Anneannem çekiyor. Daha nasıl çekecekti? Allah Allah de. Acemi çaylak anneanne de.
Senin kamera... Uhu. Evet, makyaj bitti. Şimdi saçı yaptırıp hemen eve geçmem gerekiyor. Çok yoğun bir gün bizi bekliyor. Merhaba de.
Merhaba. Doğum günü için hazırlanıyoruz. Ben saçımı boyatacağım.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Evet. Acaba nasıl, nasıl saç çıkacak? Şimdi saçımı...
Acaba doğum günün doğum günün en güzel kızı sen mi olacaksın?
Onlar hepsi bittikten sonra ben saçımı boyatacağım. Var mı?
Jüpiter. Acaba doğum günün en güzel kızı sen mi olacaksın?
Bence var. Bence ikimiz olacağız.
Değil mi? İkimiz. Wow. <laughs> Özlem'i bile eledi. Ezdi geçti Özlem seni. <laughs>
Bence ikimiz olacağız.
Bence en güzel sen olacaksın. Öyle hissediyorum.
İkimiz olacağız.
Peki tamam. İkimiz olalım. Evet, saçlarım hazır. Şimdi kıyafetlerimi giyineceğim arkadaşlarım. Doğum günü çocuğu hazırlanıyor. Ama uyuma. <laughs> Uyuma doğum gününde, tamam mı?
Muhtemelen uyuyacak.
Bitti.
Evet, Atoş Bey hazır. Gidiyor muyuz anneciğim? Hazır mısın bebeğim? Hadi gidiyoruz Atoş. Hazırlık bitti. Ben de hazırlandım arkadaşlar. Ben de böyle giyindim. Şöyle hafiften de göbüş çıktı buradan. Şimdi herkes hazırlanıyor. Annem hazırlandı. Babam orada takım elbisesini giydi. O da geliyor. Hadi bakalım doğum günü yerimize doğru gidiyoruz.
Bir miydi? M miydi acaba ya? M de olabilir. Ha, M, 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 M'ye bas.
Merhaba, meeting room diyor. Aşkım sen uyandın mı? Atoş. Gözleri açtı doğum gününü duyunca Atoş. Heyecanlı mısın? Evet. Evet, Atoş'un doğum günü süslemeleri böyle hazırlanmış. Eda Hanım, siz de gözükmek ister misiniz? <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık. Eda Hanım ve eşi birlikte hazırladılar. Organizasyonun ismini de aşağıya eklerim. İlk defa böyle bir şey görüyorsunuz değil mi? <laughs> Atanın, Atanın Harikalar Diyarı. İlk defa farklı bir konsept. Hiçbir yerde olmayan bir konsept görüyorsunuz. Atanın renkli dünyası gibi içinde de güçlü bir çocuk var. Burada da böyle bir Herkül var. Yani Alice Harikalar Diyarı'yla aslında Herkül konseptinin birleşimi oldu. Çok hareketli, renkli oldu. Burada dört yazısı var. Kapıdan girer girmez bir yön tabelası çıkıyor zaten. Birazdan pasta gelecek. Şu an biraz renksiz <laughs> gözüküyor pasta olmadığı için. Pasta da geldiği zaman tekrardan çekimini yapacağım. Salon bu şekilde otuz otuz beş kişilik olacak. Herkes aşılı. Hiç <laughs> sıkıntı yapmayın o yüzden. Böyle bakın. Şöyle akşam karanlığı çökmeden. Atoş, mutlu musun? Pastası da burada. Evet, Atoş'un arkadaşı gelmiş. Poz verir misin bize Karacacığım? Çok Arkadaşı geldi onun. Merhaba. Ay ay ay. Çok mutlu oldu. <laughs> Bahar da geldi.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Teşekkürler.
Kızı da geldi, bu tatlı. Bu da kızı bakın. Atay arkadaş geldi.
Evet.
Sen Atay'ı izliyor muydun? Ha?
Evet.
İzliyordun değil mi? Açılıyor yavaş yavaş.
Evet.
<laughs> Bak işte Ata burada.
İnşallah sana.
Evet, babaannesi de geldi. Hoş geldin anne.
Merhaba, hoş bulduk.
Yüksel dedesi geldi.
Hiç kimseler benim bildiklerimi bilmezdi oğlum.
Atoş. Anam ne güzel uyandın sen. Uyuyordu biliyor musun anne gelene kadar?
Ha.
Evet uyuyordu. Hiç uyanmadı.
Keyfi yerinde. Keyfi yerinde oğlum.
Su verdin mi anne Atoş'a hiç?
Hı hı, evde verdim annem.
Hı. Ay çok yakışıklı oldun Atoş'um.
Bu düğmeler neymiş? Bu düğmeler neymiş?
Üşümezse şunu çıkartsak mı ki acaba
Yok
Yok annem,
anne?
yok, çıkarma
yok yok yok.
Üşür mü?
çocuğum.
Yok.
Biraz serin içerisi.
Biz ayaktayız da o yüzden sıcak.
Ay, çok yakışıklısın.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun ata. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Yoruldun da anneme verebilirsin bebeğim.
Uyuttum ben sanırım Atay'ı.
Bravo kızlar. Çuva, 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 çuva,
On your marks, stretch your arms.
çuva, çuva,
On your marks, stretch your arms.
Haydi. Sen istediğin dansı yapmıyorsun.
Hadi anneciğim.
Bizim bir resmimizi çekti teyzem zaten de. Ondan daha güzel çıkar şimdi.
Evet, Atoş diğer kuzenimle.
Ataya doğru uyanıkken çekseydik var ya ne güzel gülüyordu.
Evet.
<laughs> Doğum günü partisi bitti. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet, şimdi Gamze teyzesi de geldi doğum gününe. Onunla da vedalaşsın Atoş. Görüşürüz Gamzeciğim de, kendine iyi bak de.
Evet, Gizoş teyzesiyle de vedalaşıyor.
Yok, vedalaşmıyorum ben eve gidiyorum.
Ay şu an doğum gününden çıkıyoruz, öyle düşün.
Oldu o zaman. <laughs> Evet, ben de evime gidiyorum.
Biz de geliyoruz değil mi de? Doğum günümü kutladık birlikte de. Evet, doğum günümüz bitti. Atoş eve geldi. İlaçlarını içiyor şimdi. Pas uyudun ata. <laughs> Ne oldu? Uyuyacak mısın daha? Atoş uyuyacak. Evet, doğum günü hediyelerini dahil etmek istedim. Çünkü ayrı bir video yapmak istemedim. Bayağı bir uzun video olacak bu muhtemelen. Daha çok müziksiz kısmını iz- izleyeceksiniz siz telif hakkından dolayı. Çok güzel bir doğum günüydü. Atanın geçirdiği en güzel doğum günüydü bence. Çok keyif aldık. İnşallah kardeşiyle birlikte kutlayacağı da daha nice güzel yıllar gelir. Şimdi hediyelerimizi açmaya başlayalım. Şimdi kim ne aldı bilmiyorum. Hediye alan almayan, gelen yanımızda olan herkese öncelikli olarak çok çok teşekkür ediyorum. Benim için gelmeleri dahi yeterliydi. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Harika bir yılbaşı tulumu. Bakar mısınız? Ataya ben almamıştım. İyi ki de almamışım. Harika çünkü çok beğendim. Tam böyle yılbaşına giyeceğim ve tam atanın yaşına uygun bir şey almışlar. Bu muhtemelen isim yazıyor mu ki acaba? Gizoş, bunu sen mi aldın?
Onu Doğa aldı.
He, bunu Doğa teyzesi almış.
Evet.
Çok beğendim. Yılbaşı için dedim almamıştım böyle bir şey. Çok iyi oldu gerçekten.
Ya süper.
Yılbaşında bunu giyecek o zaman ata.
Ben Atoş'uma gömlek aldım.
Tamam. Hepsini açıyorum şimdi yavaş yavaş. Muhtemelen ya teyzesi aldı ya babaannesi aldı. Of, çok güzel bir yelek.
Oy.
Bakar mısınız? Harika. Bayıldım. Tam da atanın yaşına uygun. Halasından muhtemelen. Ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, şöyle harika bir süveter almışlar. Burada da ayıcığı var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bunu da Yılmaz dayısı aldı. Çok güzel, çok tatlı, çok beğendim. Bir de mont almış böyle. İlk yaşında da almıştı. Ata hala onu giyiyor. Seneye de bunu giyecek muhtemelen. Bu sene de giyer ama seneye daha iyi olur diye düşündüm. Seneye mont almamıza gerek kalmadı. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle çok tatlı bir sweatshirt. Bu da gerçekten çok güzel. Hep olmayan şeylerinden almışlar ve yaşları büyük. Hem bu sene giyer hem seneye giyer. Sonra da inşallah kardeşi giyer.
Ay çok güzel.
Oo, çok güzel. Gizem de ben gömlek aldım demişti. Bedenini de tam tutturmuş biliyor musun? dört beş yaş almış. Hem seneye hem şimdi giyer. Harika bir gömlek. Bakar mısınız? Bayıldım gerçekten. Kumaşı kalitesi çok güzel.
Pembesi sende vardı galiba.
Tam benlik. Ha?
Pembesi sende vardı galiba.
Hem pembesi var hem de bu rengi var bende.
Evet, bunu da Gülcan teyzesi almış. Bakın bu da gerçekten çok güzel. Böyle ikili bir takım almış. Bunu yazın mutlaka giyer. Altına da böyle bir eşofman takımı. Tam bedenini almış. Gelir mi gelmez mi diye sordu. Ben tabii ki gelir dedim. Değiştirmeyeceğim dedim. Böyle. Bunlar da birbirinden güzel, çok güzeller. Bunu kimin aldığını biliyorum. Bunu Gamze aldı. Gamze teyzesi. Bakın böyle bir önlüğü var. Böyle müslüm bezleri var. Şöyle set halinde aldı bunları. Bana da sormuştu neye ihtiyacı var diye. Ona böyle müslüm bezleri falan çok gidiyor demiştim. Böyle çok tatlı bir müslüm bezi ve bir de böyle bir battaniye. Bunları da büyük almış ata uzun olduğu için. Bakın bayağı bir büyük. Çok teşekkür ediyoruz Gamze teyzesine de. Hediyesine bayıldık. Evet, bir de böyle bir gömlek gelmiş. Gömleğin bedeni büyük. Ee, dört beş yaş muhtemelen. beş altı yaş bu. Bunu seneye giyer. Ama gerçekten harika duruyor. Ay. Evet, böyle bir gömlek geldi arkadaşlar. Bunu Yağmur aldı muhtemelen. Yağmur'a da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Acayip güzel gömleği. Çok güzel şeyler gelmiş. Bu da Atoş'un kardeşine gelmiş. Bakar mısınız? Minicik. Kim aldıysa ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Harika, bayıldım. Kardeşine bir tane <laughs> hediye geldi şimdiye kadar. Bu da babaannesinden. Babaannesi aldı. Ne alayım ne alayım kızım dedi. Anne dedim her şey var, hiçbir şey almana gerek yok. O yüzden o bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel bir gömlek almış böyle. Tam atanın tarzı. Deri ceketiyle falan da giydiririm onu. Dışarıda falan da çok güzel olur. Kalın bir gömlek, süeter gibi bir şey almış. Babaannesine de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Annem de Atoş'a ayakkabı almıştı. Hatta videonun bir kısmında söyledik zaten. Atoş'a emzik aldı. on sekiz artı. üç aylık bir emzik vardı. Aslında onu Atoş'un kardeşi için hediye göndermişlerdi. Ama böyle dişleri kaşındığı için onu denemiştim. Gerçekten onu da çok keyif aldı. Ee, onun dışında bir de kardeşine çok güzel bir tulum aldı. Onu da açalım şimdi birlikte. Annem Atoş'a böyle bir emzik almış arkadaşlar. Bu on sekiz artı üç numara. En büyük bebeklerin kullandığı. Dişleri kaşındığı için ben ara ara şu anda emzik verimde tat alsın diye bal döküyorum birazcık. Bazen pekmez döküyorum. Bunu da kardeşine almış. Atanın çok fazla kıyafeti var çünkü. O yüzden ne alayım ne alayım dedi. Ayakkabısı yoktu doğum gününde giyebileceği. O tarz bir ayakkabısı da yoktu aslında. O da gerçekten çok güzel oldu. Yakıştı Atoş'uma. Bu da kardeşine böyle. Şimdi diyorum anne bunu mu giyecek diyorum ya minicik.
Sağlıkla gel minnoş. Bütün hediyelerimizle birlikte açmış olduk. Harika bir doğum günüydü. Gelen, katılan her birinize ayrı ayrı buradan teşekkür ediyorum. Bizi seven takipçilerimiz, dualarınız bizim için en büyük hediye. Dualarınızı bekliyoruz. Umarım e, bütün umutlarımız yeşerir. Her şey gönlümüzce olur. Her şey gönlünüzce olur. Instagram hesabımı da tekrardan aşağı ekleyeceğim. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Orada biraz daha aktif oluyoruz çünkü. Daha anlık videolar, daha anlık fotoğraflar çekebiliyorum. Gerçekten bugün çok eğlendim. Çok güzel bir gündü. Ee, birazcık duygusallaştım. Çok ağladım yer yer. Çünkü benim için en özel günlerden bir tanesiydi. Günlerce bir video hazırladım. O videoyu siz de izlediniz. Herkes benimle birlikte çok duygulandı ve ağladı. Ben de gözyaşlarımı tutamadım. Çünkü e, bu hamileliğin verdiği hormonlar da var tabii ki. O biraz daha ağır basıyor ve ata, atayla birlikte bu günleri görebilmek gerçekten mucizeydi. Mucizeleri yaşatıyor bize ve yaşatmaya da devam edecek. İnanıyorum. Kardeşiyle birlikte, ailesiyle birlikte, sevenleriyle birlikte inşallah daha güzel yıllar bizi bekliyor olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.